BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Cumhur Örnek'le karşınızdayız. Günaydın Cumhur.
Günaydın Harika, günaydın.
Günaydın. Tablomuzu alalım. Bakalım bugün dünya cephesinden hangi başlıklar ön plana çıkıyor? Tablomuzu alalım. Tablomuz dolar endeksi reel getirinin düşmesiyle kayıplarını sürdürüyor. İlk başlığımız oldu bugün. Ee, bunu Cumhur'a soracağız, detaylandıracağız. Dolar endeksinin iki yıllık enflasyonu çıkardığımızda e, gördüğümüz tabloyu Cumhur'dan değerlendirmesini rica edeceğiz. A B D Bankacılık Endeksi finansal krizden önceki seviyesine, tarihi rekor seviyesine döndü dedik. Amerika'da çekirdek enflasyonda değişiklik beklenmiyor. Birazdan bugün Amerika'dan aslında yoğun bir ekonomik ajandamız, veri gündemimiz olacak. Fed başkanlarının, bölgesel Fed başkanlarının konuşmaları olacak. Ekonomik veri gündemi yoğun olacak. Hepsini sizlerden de gelecek soru ve yorumlarla detaylandıracağız.
Son dönemde enflasyon çok önemli. Özellikle Amerika tarafında bolca konuşuluyor. Biliyorsunuz Fed tüketici fiyat endeksine, TÜFE'ye değil, çekirdek P C E'ye bakıyor. O yüzden bugün hani onu da almak gereksinimi hissettik.
Evet.
Şimdi dönüyorum içeriye bakıyorum. Evet, elbette içeride esasında ikinci başlığımız çok daha fazla yer tutuyor. Dün işte Kasım ayından sonra görmediğimiz fiyat hareketleri vardı. Ben nedenlerini kendimce anlatmaya çalışırım. Sizler paylaşırsınız. Harika aktarır.
Sabahleyin esasında düne dönmek lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Kongresi'nde yapmış olduğu açıklamaları bugün Lütfi Elvan sosyal medya paylaşımı olarak verdi. Onun üzerinde bir değiniriz. Son olarak da bugün yabancı para mevduatlar var. Ee, ne bekleniyor? Rakamlar neye işaret ediyor? Onu söyler bitiririz. Dolayısıyla öncelikli olarak sen bir gündemi özetle istiyorsan, başlıklarında ne var? Ondan sonra da devam edelim.
Cumhur, bu sabah dolar endeksi başlığımız aslında ilk başlıklarımızdan. Sen de sabah raporunda kendi bölümünde anlatırken dikkatimi çekti. Bir kan kaybı ifaden orada, orada e, vardı. Bu da işte dolar endeksinden iki yıllık enflasyonu çıkardığımızda ortaya çıkan tabloyu kan kaybı olarak yorumlamıştın sen. Bu aslında herhangi bir para birim, biriminde geçerli. Hem gelişen ülkelerde hem gelişmekte olan e, hem gelişmiş ülkelerde hem de gelişmekte olan ülkelerde şeklinde de söylemiştin. Ben buradan sorularımıza bakarken sen de istersen bize onları aktar.
Şimdi e, bir tane boya reklamı vardı, hatırlar mısın? Hayatın içinden rengi çıkartırsan ne kalır ki? Şimdi Beşiktaşlı arkadaşlar kızmasın bize ama hani para birimleri üzerinden okuyacaksak da eğer o para birimi içinde e, işte kuvvetli bir ekonomi veya farklı bir neden yoksa faizi ve özellikle de reel faizi çıkarttığın zaman para biriminin elinde bulundurmuş olduğu en kuvvetli gücü almış oluyorsun. Grafiğimiz üzerinden işleyelim. Şimdi biz neyi aktarıyoruz? Mesela son dakika manşeti olarak veriyoruz. Amerikan on yıllık tahvil faizi yüzde bir nokta kırka geldi.
Evet.
Şimdi kulağa böyle şey geliyor. Doların faizi yükseliyorsa diyorsun ki hani buradan bir yerler... Yok bu değil. Şey Amerika'daki şey olanı. Üçüncü grafiğim. Hadi grafik numarasıyla vereyim. Ee, şimdi baktığın zaman burada iki yıllık tahvil faizi aşağıda duruyor. Durmaya da devam ediyor. Fed'den dolara destek yok dedim çünkü Fed'den kısa vadeli bir faiz artışı da beklenmiyor. Ama bir taraftan enflasyon gelmeye başladığı hissedilince burada benim iki yıllık reel getiri diye hesapladığım konu şu. Bir yandan iki yıllık tahvil faizini alıyorum. Eksi diyorum. Amerika'da önümüzdeki iki yıl sonraki iki yıl içindeki enflasyonun fiyatlandığı o tahvilin getirisini çıkartıyorum. Tablo bana eksi ikiyi veriyor. Ve dikkat edecek olursak eğer bu tabloda iki yıllık bu reel getiri özellikle Mart ayından beri başlayıp aşağıya doğru geldikçe Bloomberg'ün dolar endeksi, bildiğimiz D X Y değil ama diğerini kullandım burada. Bloomberg endeksi o beyaz da patır patır aşağıya gelmeye başlıyor. Dolayısıyla bizim gördüğümüz şu anda şu ezber çalışmıyor. Doların faizi yükselirken üzerine Amerikan on yıllık faizi iki giderken dolara bir destek gelmiyor. Sürekli olarak da değer kaybediyor. O yüzden bazı şeyleri okurken işte altını da veya diğerlerinde sanki nominalden değil bir miktar daha bu reel faizlerden bakmamız gereksinimini altını çizdim bugün sabah.
Peki o zaman devam edelim. Yine A B D tarafından gidelim istersen. Bankacılık endeksi finansal krizden önceki seviyesine döndü demişsin. Ne ifade ediyor bu bizim için? Hangi seviyeleri? Sanıyorum tarihi zirvelerinde.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi bankacılık endeksi içeride dışarıda eski, yani iki on dokuzda da iki bin yirmide de kötü çocuktu. Yani diğer teknoloji hisseleri rekorlarına doymazken farklı noktalarda hızlı hareketler olurken dışarıda özellikle Amerika tarafında bankacılık endeksinde biz yatay hareketler görüyorduk. Şimdi Amerika'daki bu bizim X-Bank gibi onlardaki K W banka endeksine baktığımız zaman orada da özellikle bu konuştuğumuz getiri eğrisinin dikleşmesinden sonra hızlıca bir yukarıya gidiş söz konusu. Yani bankacılık endeksine açıkçası Amerika'da nur yağmış durumda. Bir taraftan ekonomik canlılık var bir. İki, getiri eğrisi dikleşiyor. Bu ne anlama geliyor? Sıfırla topladıkları mevduatı on yıllık, yirmi yıllık mortgage'larla yüzde ikilerle, iki buçuklarla plase etme şansları var. Buradaki karlılığı arttıran bir durum. Ekonomik canlılık ve mali teşvik de üst üste geldiği zaman bir baktık ki biz ya bir de tabii bankacılık endeksinde bu sene e, bu temettüler, geri alım programlarını F E D tarafından serbest de bırakılıyor olması, bir baktık ki bir anda endeksin o kayıplarını, hani salgın dönemindeki kayıplarını bir iki ay içerisinde telafi etmesine neden oldu. Dolayısıyla Amerika'da bir, bu tablonun bir benzeri bu kadar olmasa, bu kadar barizi olmasa da Avrupa'da da tarafında da var. Ee, bankacılık endeksi dışarıda şey yapıyor. Yani biz bazen bankacılık içerideki endeksi e, açıklarken ya zaten dışarıda da bankacılar kim bakıyor ki moduyla yaklaşıyorduk ama dışarıda bankacılığa bakış açısı bir miktar pozitife dönmüş durumda.
Hı hı. Ee, şimdi istersen günün ilk rakamlarına bir gidelim. Yurt içinden başlıklarımız bugün ağırlıklı olarak konuşulacak gibi görünüyor.
Olur.
O yüzden ilk başlık, ilk rakamlarımıza piyasa tablomuzu alıp şöyle bakalım. Şimdi gördüğümüz gibi aslında birkaç gün öncesine kadar genel olarak kırmızılara hakim bir tabloya. Bugünden itib-, bugün daha yeşilleri gördük. Çünkü tahvillerdeki yükseliş, buna devam, bunun akabinde gelen riskli varlıklardan kaçış ve Powell'ın konuşmaları küresel piyasaları destekledi. Powell dünkü konuşmasında bir önceki günkü mesajlarını yineledi. Enflasyonun bir problem olacağını düşünmediklerini söyledi. Desteğin süreceği taahhüdünü yineledi. E, ardından aşı tarafından olumlu haberler aldık. Johnson and Johnson'ın tek doz Covid aşısı onay aldı. Bununla birlikte e, Amerikalı ilaç firmalarının Mart sonuna kadar iki yüz kırk milyon doz Covid on dokuz aşısı üreteceği haberini aldık. Dolayısıyla aşı haberleri de aslında e, Amerika tarafını özellikle destekledi. Teknoloji hisselerindeki zayıf seyre rağmen enerji hisselerindeki yükseliş, bankacılık hisselerindeki yükseliş de o tarafta destekleyici oldu. Bununla birlikte e, ekonomik veri tarafı da güçlü geldi. Yeni konut satışları Ocak ayında beklenenden daha fazla arttı. E, dolayısıyla bunların etkisini bu sabah vadelilerde ve Asya piyasasında da görüyoruz. Asya piyasasında da e, güçlü kazanımlar hakim. yüzde üçe varan, Kospi endeksinde gördüğümüz yüzde üçe varan güçlü kazanımlar hakim. Altın için e, çok da iyi bir taraftan ez, esmiyor rüzgar diyelim. Altın Şubat'ı kayıpla kapatmaya hazırlanıyor. Hazine tahvillerine bağlı olarak şimdi bir senenin zirvesine tırmanmasıyla beraber sene başından bu yana yüzde beşten fazla geriledi altın. Şubat ayını da kayıpla kapatmaya doğru hazırlanıyor diyelim. Buradan isterseniz bir Bitcoin'e bakalım. Bitcoin elli bin seviyelerinde seyrini sürdürüyor. elli sekiz bin doları görmüştü zirve olarak. Şu an elli bin dolar civarında.
Mesela şimdi burada Bitcoin'le birazcık daha fazla uğraşan, kafa yoran bir arkadaşımla dün telefonda konuştum. Konu şuna getirdi. E, o da kendi aralarında yine toplantı. Elon Musk'ın mı Bitcoin'e ihtiyacı var, Bitcoin'in mi Elon Musk'a ihtiyacı var? Dolayısıyla hani yani, yani burada şöyle bir durumla karşı karşıyayız.
Yoksa kazan kazan ilkesi mi var?
Yani Elon Musk bu işin içerisine girmeseydi momentumu mesela, çünkü Elon Musk'tan önce de baktığında Bitcoin kırk bin dolarlara kadar gelmişti. O tweetler atıldı falan, elli sekiz bine kadar gitti. Belki Bitcoin'in hiçbir şey olmasaydı, o tweetler atılmasaydı gideceği yer belki yine kırk kırk beş bin dolardı ya da elli bin dolardı.
Hı hı.
Ama gereksiz bir spekülasyon oldu. Sanki sadece Elon Musk'ın işin içerisinde olduğu, talip olduğu ve böyle sürüklemek istediği bir para birimi imajına gelmiş oldu. Dolayısıyla bu hani bazı konularda herkes bir şey söyleme ihtiyacı hissediyor ya, belli bir takipçi sayısına geldikten sonra. Orada böyle bir tavuk yumurta yumurta tavuk hikayesi var Cumhur dedi. Mantıksız gelmedi, paylaşayım istedim.
Zararından da bahsedelim. on beş milyar dolarlık bir zararı varmış burada Tesla'nın kurucusunun. Ayrıca dünyanın en zengin insanı titrini de kaybetti bu arada.
Ya nereden gel? Ya nereden geldi, nereye gitti?
Yine Jeff Bezos da.
Yine nereden geldi, nereye gitmeye başladı?
Tabii.
seksen milyar dolarlık şirket oldu sekiz yüz milyar dolar. Yani artık o, o noktada D V O bir dediğimiz, yani bir birimlik harekette kazandığı veya kaybettiği hikaye orada çoğalacak.
Tabii. on beş milyar dolar nedir ki?
Yani oradaki kazanç e, kayıplar ciddi anlamda büyüyecek. Yani biz burada gördüğümüz, benden tarafa baktığın zaman en azından bir pozitif seyre işaret ediyor.
Evet.
Yani e, Amerika'da yüzde birlik kuvvetli kapanışlar var. Dipten toparlamayı başardı S and P. Yani bu hafta içinde o salı günü elli günlük ortalama çekildikten sonra yine bir şekilde Powell'da oydu buydu derken dedi aradan ara, ara, aradan sıyrıldı gitti.
Bir rekor gördük yine Dow Jones'ta o zaman.
Dolayısıyla bugün baktığımızda hani Avrupa vadelileri de artıda, A B D vadelileri de artıda. Bizdeki hikaye birazcık daha farklılaşıyor gibi. O yüzden de bugün zaten hani soruyu öyle sorduk. Yani Borsa İstanbul'daki satışların devam etmesini bekliyor musunuz, beklemiyorsunuz diye. E, cevaplar geldiyse hani aktarırsın. E, biz de değerlendirmeye başlayalım içeriği.
Peki o zaman Cumhur, e, Bakan Elvan'ın reform çalışmalarında sona geldik e, konusuna şimdi girmek ister misin?
Şimdi olur, yo şöyle girelim, ikisini birleştirelim istiyorsan.
Yoksa direkt Türk lirasındaki...
Şöyle birleştirebiliriz. Bir defa Kasım ayından bu yana Merkez Bankası tarafından uygulanan ortodoks para politikalarıyla biz bir zaman kazandık. Ve bu, bu zamanı kazanırken de herkesin gözü kulağı, evet biz bir yüksek faiz bedeli ödüyoruz. Bununla ilgili olarak da atılan çalışmalar var. Reel sektörde, içerisinde, dışarısında buna bakıyor. Ama bu zamanı değerlendirirken bundan sonra bir daha biz gıda enflasyonu görmemek için acaba ne yapacağız? Acaba biz işte adalet konusunda insan hakları veya farklı konulardaki reformları gerçekleştirip işte mülkiyet hakları ile ilgili konuyu güçlendirebilecek miyiz? Acaba ekonomik reform içerisinde bir şey yapacak mıyız? Şimdi bunlar vardı. Şimdi bunların ajandası belki piyasa bunların nasıl mesela o paket Ocak'ta değil de Şubat'ta, Şubat'ta değil de Mart'ta çıktığın zaman piyasada böyle bir rahatsızlık oldu.
Hı hı.
Yani belki de piyasa bunların daha hızlı olmasını bekliyordu. Ancak bu zamana kadar geldi. Şimdi önümüze bir şey gelmiş oldu. Zaman dilimi. Neyi gördük biz? Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Kongresi'nde önemli açıklamaları vardı. Hem rezervlerin işte dövizdeki dalgalanmayı azaltmak adına kullanılması ile ilgili olarak, hem E, bundan sonrası için Kanal İstanbul üzerindeki mesajları. Dedi ki salı günü insan hakları reform paketini açıklayacağım. Bir sonraki haftada ekonomi paketini açıklayacağım. Bizi ilgilendiren kısmı hani şey açısından değerlendirecek piyasa kısmı ve ekonomik reform paketi. Piyasa burada buraya odaklanacak. Geç, önümüzdeki hafta bir taraftan enflasyon var. Bir taraftan da şeyi göreceğiz. Bu enflasyon, şey, e, ekonomik reform paketinin detaylarını.
Evet.
Ondan sonra da bunları fiyatlamaya başlayacağız.
Şimdi Cumhur, Kasım ayından bu yana ekonomi yönetiminde yapılan değişikliklerden bu yana aslında pek alışık olmadığımız sert hareketlerin olduğu bir döneme girdik. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. İzleyenlerimizden Mert Bey demiş ki biz konuştunuz mu? Hayır efendim, daha biz konuşmadık. Birazdan Cumhur'a yönlendiririz. Ee, sizler için sorularını sorarız. İzleyicilerimizden birisi demiş ki Cumhur, Cumhur bu programı tek başına yapsa biraz daha interaktif olurdu. Sorularımızı yönlendirmiyor. Yani e, biz burada politika konuşmuyoruz efendim. Dolayısıyla sorularınızı görüyorum, yönlendirebileceklerimi yönlendiriyorum. Her sorunuzu yönlendirmem takdir edersiniz ki mümkün değil. Ee, o yüzden istersen geçelim Kasım ayından bu yana görmediğimiz sert hareketlere, dolar T L'deki harekete, borsadaki hareketi sen bize bir özetler misin?
Şimdi biz yüksek faiz ortamına geçtikten sonra dolar Türk lirasındaki volatiliteyi düşürdükten sonra yabancı yatırımcıyı ikna ettik. Seninle zaten üç dört aydır bunun üzerinde konuşuyoruz, anlatıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Tabii şimdi içeriye belli noktalarda kolay parayı, yani sıcak parayı soktuktan sonra iş başka yere gidiyor. Şimdi biz en son Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan neyi duyduk? on beş milyar dolar para geldi. Çok güzel. Bu on beş milyar dolar gelen para Manisa'da bir fabrikada mı kurdu? Hayır. Kayseri'de bir e, mobilya fabrikasını mı satın aldı? Hayır. Dönüyorum. Borsa İstanbul'daki yüzde elli iskonto ile işlem gören bankacılık endeksine talep mi gösterdi? Hayır. Türk tahvillerindeki on yıllık tahvilleri alıp beş on milyarını buraya mı park etti? Hayır. Bu gelen paranın hepsini verdiğim cevap hayır. Yapmış olduğu tek şey doları sattı, T L'yi aldı. T L'yi de kısa vadeli para piyasasında takas işlemleriyle, swap işlemleriyle değerlendirdi. Buraya kadar tamamız. Şimdi bu para sonuçta kendine para kazanmak için gelen, trade etmek için gelen kuralları olan bir fonun işlettiği bir paradan bahsediyoruz. Şimdi altı doksana biz geldik. Dolar Türk Lirası ile ilgili grafiğimizi verebiliriz. altı doksana geldikten sonra şimdi raporlar evet, evet de bir tane daha grafik ortalaması olan üzerinde. altı elli, altı doksana geldikten sonra gidebilecek yer sınırlı kalmaya başlayınca bir taraftan da ya risk getiri asimetrisi, bu kelimeyi fazlaca kullanırım. Bu risk getiri asimetrisi ile ilgili olarak gidilebilecek yol azalınca ka- pozisyon kapatmayı tercih etmiş olabilirler. Dikkat ederseniz altı doksandan sonra burada geldi, dip yaptı ve son üç günde e, bu yükseliş olduktan sonra işimiz gereği bazen haberi fiyatlamaya, bazen de fiyatlamayı habere yapıştırıyoruz, e, söylüyoruz. Şimdi şu son üç günde tabii ki neyi görüyoruz biz? İktidar partisi ile muhalefet partisi arasında Rezerv tartışması var. Karşılıklı bir söz düellosu.
Evet.
Bunu bir yere yazalım. Ee, geçmiş ekonomi programını ön plana çıkartan, o dönemin yapılanlarını e, onaylayan haber akışının geldiğini görüyoruz. Etti sana iki. Geçtiğimiz dönem içerisinde bu Amerikan on yıllık tahvil faizi, risksiz faizi yükselince gelişmekte olan ülkeler satış yer hikayesi var. üç. Türk lirasının petrol üzerinden altmış yedi dolara gittiğinde faturasının artacağını biliyoruz. dört. Ondan sonra beşinci konuda ki ben hiç tasvip etmiyorum.
Hı hı.
Hiç de hani öyle bir e, mantalitem yok. Çünkü onun altı ciddi anlam, üstü ciddi anlamda çizilmişti. Dün zorunlu karşılık adımı geldi.
Evet.
Bunu seninle anlattık.
iki yüz baz puan.
Benim diğer taraftan sosyal medyada gördüğüm şu oldu. Merkez Bankamız politika faizini arttırmak yerine yeniden zorunlu karşılık üzerinden ağırlıklı fonlama maliyeti, yani politika faizini arttırmadan piyasadaki faizi arttırmaya mı çalışıyor?
Hı hı.
Yine yan yollara mı sapıyor diye bir yaklaşım sonrasında bu alışların geldiğini söylüyorlar. Ben buna katılmıyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın elinde iki tane araç var. Yani bir sağ elimiz var, bir sol kolumuz var.
Evet.
Biz hani baktığımızda her ikisini birden kullanıyoruz. Yani birinin eksikliği olduğu zaman ciddi anlamda hani eksik hissediyoruz ya da iki gözümüz gibi.
Tabii.
Şimdi Merkez Bankası'nın elinde iki tane, bir tanesi politika faizi paranın maliyetini ayarlıyor. Bir tanesi de zorunlu karşılıklar paranın miktarını ayarlıyor. Elbette ki birinden birini önceleyerek işlemlerini yapacaklar. Hani sen bir elini arkaya sakla, sadece bununla savaş, çok mantıklı bir söylem gelmiyor bana.
Hı hı. Evet.
Ha şimdi diyecekler ki şu, bunu da ama şundan söylüyorum. Naci Ağbal hiç söylemediyse bile dört kere beş kere şunun altını çizdi. Bizim politikadaki fonlama aracımız politika faizidir. Bir daha ağırlıklı fonlama maliyeti üzerinden şey yapılmayacaktır. Fonlama yapılmayacaktır. Ha şimdi Naci Ağ, bunu eleştirenler de şuraya gidiyor. E Cumhur sen bunu böyle söylüyorsun ama bilmiyor musun ki iki tane Merkez Bankası Başkanı bundan önce görevinden süresi dolmadan e, istifa edildi.
Evet.
Ama benim hani şeyim e, okumam şu elimdeki şeyler, söylemler ve e, yazılı metin bunun tekrar buraya dönmeyeceğini söylüyor ve ben de o yüzden de zorunlu karşılıklarla ilgili olan artışı yandan şekilde, yani yandan faiz artışı gibi değil, politika faizine aktarım mekanizmasının artması üzerinden okudum ama diğerlerini de anlamıyor değilim.
Bu şekilde. Hı hı.
Yani bu eski ezberleri çalıştıran ekonomist ya da akademisyenleri de anlamıyor değilim.
Evet. Sabah Erhan Hoca, Erhan Aslanoğlu, Zeynep'in e, konuydu. Orada da konuşuldu bu konu. Erhan Hoca da e, Merkez Bankası'nın taahhüt ettiği kredibilite dolayısıyla aslında faiz artırmanın hala gündemde olduğunu düşündüğünü, e, evet yani zorunlu karşılık oranlarının e, artırılmasının bu şekilde yorumlanmaması gerektiğini söyledi.
Masada doğru.
Şimdi istersen...
En fikirmişiz, sevindim.
Evet, hemfikirsiniz hocamızla. E, Cumhur, istersen bu BIST yüzün elli günlük hareketli ortalamanın altında kapatmasına yönelik bir konuşalım.
Olur.
Çünkü o tarafta bir satış dalgası başladı mı? Artık bunu bu şekilde mi yorumlamak gerekiyor? Artı şöyle bir boyut var orada. Yanılıyorsam sen beni düzelt lütfen. Yeni yatırımcı sayısı borsada çoğaldı. Yani e, Bu satış dalgasıyla böyle hareketli bir ortamda tanışan çok fazla insan olacaktır, çok fazla yatırımcı olacaktır. Bu da onların...
Çok steril, çok steril bir ortamda geldiler piyasaya.
Evet, ama şu anda çok daha karmaşık bir ortamın içindeler. Hem küresel piyasalardan hem yurt içi gelişmelerle alakalı olarak onlar için bu biraz daha yeni bir gelişme olacak.
Şimdi değerlemelerin son derece e, geriye çekildiği bir ortamda e, borsayla tanıştılar. Ama negatif reel faizden, ama evde kal sürecinde bu işlere ayıracak daha fazla zamanları olduğundan gibi. E, o yüzden de bu döneme gelirken de ekonomik olarak ekonomi düzenleyicileri de bunlara da bu noktada çanak da tuttu. Niye? Zaman geldi, e, açığa satışı yapamazsınız dediler. Tamam, güzel. Devre kesicileri aşağı inerken yüzde beşte tuttular, yukarı giderken yüzde onda. Sanki böyle yukarı yönlü hareketi hep destekleyici kararlar da alındı. Ve bu zamana kadar geldiğimizde ve özellikle Kasım'dan itibaren bakalım. Kasım'dan itibaren ekonomi yönetimi değiştikten sonra altı Kasım'dan sonra dikkat et, hiç doğru düzgün üç gün üst üste düşüş bile yok. iki gün düşüyor, sonra iki, üçüncü günde onun fazlasını telafi ederek üzerine giden bir şey var. Yani şöyle bir dart tahtası düşünün, yüz tane hisse senedini koyun, atın. Ya, e, o noktada hani her ne aldıysanız bir şekilde para kazanma şansınız vardı. Ama gelelim şu bin beş yüz bin altı yüz dönemine, yani eski deyimle yüz elli bin yüz altmış bin. Ee, o dönemin içerisine geldikten sonra ocağın on beşinden bu yana bir patinaj çekmek söz konusu. Bir taraftan şu dönem içerisinde işte Biden geldi, Amerikan faizleri yükselmeye başladı, petrol fiyatı kırk dolardan hadi adını koyalım yetmiş dolara geldi, o oldu bu oldu. Şimdi birisinin daha gelmesi lazım ki şu bin beş yüz seksen ikinin üzerinde bir şeyi ödemeye niyeti olsun. Şimdi biz bu noktada yurt içi yerleşiklerin yatırımcı sayısını sen söyledin iki milyon ama bu gelenler bir, halka arza geliyor.
Evet.
İki, Borsa İstanbul yüz endeksinden almak yerine X tüm endeksindeki daha düşük sermayeli, daha yüksek getiri potansiyeli olan şirketlerde alım satmayı istiyor. Ben burada gösteriyorum ya da konuşuyoruz hep yüz endeksi. Dolayısıyla e, işin içerisine baktığımızda biz bu noktada yeni yatırımcıyı bin beş yüzün üzerinde almaya ikna edemedik. İ-, İkinci konu, ben sıklıkla kullanıyorum bu kavramı. Burada da kullanmışımdır eminim. Şi-, genelde yatırımcılar şirketlere değil şirketin fiyatına ortak oldular.
Evet.
Dolayısıyla şirketin fiyatına ortak olunca da en ufak sallantıda acaba ne oluyoruz hikayesi geldi. Bugün gerçekten hani yurt dışı destekliyor. Kur da nispeten yedi yirmi dörtten aşağı gelmişti ama şimdi yedi tekrar yedi yirmi. Kurda bir sakinleşme göreceli var. Borsalar arttı. Şimdi herkesin gözü kulağı acaba bir tepki alışı verecekler mi?
Evet.
E bir taraftan da yatırımcılar sosyal medyada çokça görüyorum. Bir tane şirketin de Bu büyük bir algosu olduğundan söylüyorlar. Hani sabah saatlerinde satıyormuş, akşamleyin geliyor olmuş. Böyle insanlarda da artık uzmanlık konusu farklı yerlere gitmeye başladı. Risk alan herkesin kazancı hani bu noktada hani zararı hepsi kendine. Bakalım bugünkü hikaye nasıl şekillenecek.
Peki bugün ne alacağız Cumhur? Döviz tevdiat hesaplarındaki değişimi alacağız.
Doğru.
Her perşembe olduğu gibi. Muhtemelen önümüzdeki hafta belki bu parite etkisini de göreceğiz. Çünkü hafta başından bu yana yaklaşık on dokuz kuruşluk bir artış var. yedi sıfır bir ile başladık. Senin de söylediğin gibi yedi yirmilerdeyiz şu anda.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyelim. Dolar cinsinden olan bu veri euro, dolar ve ons'tan etkileniyor ve ons o hafta on iki on dokuz haftasında yüzde üç düştü.
He.
Dolayısıyla o, bu şeyin kompozisyonun da yüzde yirmisi altın olduğu için benim tahminim bugün düşüş olacaktır. Ons bazında düşüş olacaktır. Ee, ons fiyatlarından ötürü sınırlı bir geri çekilme. Dolayısıyla bu hafta da daha doğrusu on iki on dokuz Şubat haftasını da dolarizasyonsuzlukla geçirmişiz muhtemelen biz.
Peki kapatmadan önce şöyle bakalım. Dow Jones ve tüm dünya yeşil bugün, biz de toparlarız inşallah demiş izleyicimiz Mehmet Bey. Haydar Bey demiş ki dolar dibi gördü diyebilir miyiz bu noktada? Yani dolar T L'den bahsediyor sanırım. Onun için de gelişmeleri incelemeye, izlemeye devam edeceğiz. Az önce de söyledik efendim. Bugün Perşembe olduğu için döviz tevdiat hesaplarındaki değişimi alacağız. Ayrıca on sekiz Şubat'tı sanıyorum değil mi? Para Politikası Kurulu toplantısının on sekiz Evet.
on sekiz Mart. Ha, şu on sekiz Şubat, evet, P P K tutanakları gelecek. Doğru, haklısın.
Evet, onun tutanaklarına bakacağız, izleyeceğiz. Amerika tarafında bölgesel Fed başkanlarının konuşmaları olacak. Aynı zamanda e, yoğun bir ekonomik veri ajandası olacak. Saat on dört ve on dört otuzda Merkez Bankası'ndan gelecek bu kararları izleyeceğiz. Son olarak Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı olacak. Oradan çıkacak sonuçlara da bakacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere.